Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün değerli bir ailemizi ziyarete geldik. Ee, arkadaşlar gerçekten durumları biraz zor.
Baba, baba,
Amcanın sekiz dokuz çocuk var. Ee, evleri kira. Onun yanı sıra amca çalışıyor. Kağıttı, kartondu, naylondu, o tarz şeyler topluyor. Ufak bir dükkan tutmuş malzemeyi oraya koymak için. Kirası dört bin lira arkadaşlar. Kira büyük. E, ev kirası var. E, çocuk sayısı fazla. Geçinmesi gerçekten zor. Bizler elimizden geleni yaptık. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. E, sizlerden de ricam arkadaşlar. Durumu iyi olan olur, varsa aramızda el atmak isteyen, yardım etmek isteyen varsa e, şöyle buzdolabı amcaların yok, eksik. Buzdolabı olur, gerek farklı bir şeyler olur. Çocuklar için farklı şeyler düşünebilirsiniz. E, elinizden geldiğince yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar.
baba,
Gerçekten hani kolay değil görmek. Geldik, ziyaret ettik. Sağ olsun çaylarını da içtik. Aile gerçekten arkadaşlar ihtiyacı olan bir aile. Elimizi atarsak sevinirim. Birlik olursak gücümüz daha iyi olur. Ulaşabildiğimiz kadar ulaşalım. Yapabileceğimiz bir şeyler varsa hep birlikte yapalım.
baba gitti.
Yeter. Yeter.